Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Size bugün güzel bir egzersiz yazdım. Size tavsiyem bunu bol bol çalışın arkadaşlar. Hatta not alın. Eğer şey yaparsanız tekrar videonun başına geçin. Yapın arkadaşlar. Ben tab olarak söyleyeceğim. Bunu sadece biz en altta 3 tel üzerinde yapıyoruz. Ben tab olarak söyleyeceğim. Siz de lütfen düzgün çalışmaya çalışın. Bu orta seviyedeki insan için de geçerli. Çok parmak sol eli ve sağ eli güçlendiren bir egzersizdir. Ben kendim yazdım arkadaşlar bunu. Sizin için. Siz de lütfen çalışın arkadaşlarım. 5. perdeden başlıyorum. Tamam mı? Örnek olarak siz istediğiniz perdede yapabilirsiniz. Şimdi 5, 6 yapıyorum. Si telinde 8, 8 yapıyorum. Pardon, 8 yapıyorum. Sonra 5 yapıyorum. Si telinde 6 yapıyorum. 8 yapıyorum. 5 yapıyorum. 6 yapıyorum. Si telinde sol telinde 7 yapıyorum. Tekrar si telinde 5, sol telinde 6, 7, si telinde 5 bitiriyoruz. Yani şu. Tekrar yapalım. <clears throat> Mi telinde 5, 6, si telinde 8, mi telinde 5, si telinde 6, 8, 5, pardon, 8, 5, 6, sol telinde 7, si telinde 5, sol telinde 6, sol telinde tekrar 7 ve si telinde 5 bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani şu. Pardon. Perde perde ilerleyin arkadaşlar. Birinci perdeden başlayayım size. İkinci perdede başlayın. Pardon. Yavaş yavaş yapın arkadaşlar ama düzenli çalışın rica ediyorum. Sağ elde arkadaşlar pimam ivme oluyor bak. Bakın.
Bunu lütfen düzenli çalışın arkadaşlar. Çok güzel bir egzersiz. Ben kendim yazdım bunu. Daha size çok güzel egzersizler gelecek arkadaşlarım. Takipte kalın. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.